Merhaba hanımlar, Annemin İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün gri düz yazmaya tek renkle yaptığım pulu iğne oyası modeli hazırladım. Gri renk ipliğim var. Oyalı 444 numara. İlk kez pullu bir iğne oyası modeli yapacağım. Gösterişli ve güzel bir model. Şimdi yapımına geçiyorum. Bu modeli elimde yapıyorum arkadaşlar. Kaldığım yerden devam ettireceğim. Pulum da bu şekilde tuhafiyeden aldım. Yuvarlak düz bir pul. İki sırada bitiyor modelim. Alt sırası bu şekilde kuyumcu kafesi. Zürafa yaptım. Ortasından düğüm atıyorum. Şimdi yanındaki zürafanın içine batıyorum. Yanına yine biraz daha böyle kuyumcu kafesi yaparak devam ediyorum arkadaşlar. Zürafamı tek düğüm atarak yapıyorum. İlk sıram bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şimdi üzerini yapacağım arkadaşlar. Buradan birkaç tane pul çıkartıyorum.
Herhangi bir yere ipliğimi sabitliyorum. Buraya kuyumcu kafesinin üzerine ipliğimi sabitledim. Küçük bir pırpır yapıyorum. Bu şekilde. Ortasından düğüm attım. Tekrar aşağıya batıyorum. İlk battığım yere. Bu şekilde ikili sinek kanadı yaptım. Üzerinden düğüm attım. Buradan bir pul alıyorum. Bu şekilde iğnemden geçiriyorum pulumu. İplik bu tarafta olacak şekilde pulumu ayarladım. Şimdi şöyle göstereyim. Buradaki araya batıyorum. Bu araya batıyorum arkadaşlar. Pulumu da elimde tutarak tam pulun dibinden düğümümü attım. Sıkılaştırıyorum. Bu şekilde dipteki bir yanındaki kuyumcu kafesinin içine batıyorum. Bu kadar da ipliğimden bıraktım. Buraya da bir tane pırpır yaptım. Üzerinden düğüm atarak bu şekilde bir diğer kuyumcu kafesinin üzerine batıyorum. Bu model normalde orta kısmı buradaki gibi ikili sinek kanadından oluyor. Ben alt sırayı ilk zürafayı sık geçtiğim için üst üste geldi. Ben de bu şekilde tekli yaptım burayı. Alt sırayı aralığını biraz geniş tutarak yaparsanız buraya da ikili sinek kanadı olarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben üst üste geldiği için bu şekilde yaptım. Yine buraya ikili sinek kanadı yapıyorum.
Üzerinden düğümümü attım. Buradan yine bir pul aldım. Pulun içinden iğnemi geçiriyorum. Bu şekilde ipliğim düz tarafta olacak şekilde pulumu yerleştirdim buraya. Böyle arkadaşlar. Yine bu üstteki araya batıyorum. Pulumu gevşetmeden düğümümü attım. İkinciyi de yaptım arkadaşlar. Yine yanındaki kuyumcu kafesinin üzerine batıyorum. İpliğin boyunu da yine ayarladım. Buraya da bir tane pırpır yapacağım. Bir diğerinin üzerine battım. Buraya son bir tane daha pullu yapacağım. Yine bir tane pırpır yaptım. Üzerinden düğüm atarak tekrar aşağıya batıyorum. İkincinin de üzerinden battım. Pulumu alarak ortasından iğnemi geçiriyorum. Pulumu aşağıya gelecek şekilde ayarladım. Elimle tutarak iğnemi üst gözden geçirdim. Gevşetmeden düğümümü atıyorum. Yanındaki kuyumcu kafesinin üzerine battım. Buraya da tekli pırpır yapıyorum. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Böyle yapmaya devam edeceğim ben. Son haliyle tekrar birlikte olalım. Yazmamı bitirdim arkadaşlar. Son hali böyle. Çok hoş, çok güzel bir model oldu.
Böyle farklı pullu bir iğne oyası modeli. İpiniz ve yazmanız hangi renkse pulu da o renkte yapın arkadaşlar. Bu modelin fiyatı ise 600 TL'den yapılabilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.